Herkese merhabalar. Bugün sizlerle hiçbir yerde duymadığınız ilginç bilgileri araştıracağız. Bunun yanı sıra internetin karanlık yüzü olan Deep Web'ten bazı bilgiler vereceğim. Lafı fazla uzatmadan videoya geçelim.
İşkence sandalyesinin mucidi olan Lisi, vatan haini ilan edilip icat ettiği sandalyenin üstüne oturtularak idam edilmiştir. İlk gözyaşı sağ gözünüzden geliyorsa mutluluktan, sol gözünüzden geliyorsa acıdan ağlıyorsunuzdur. Ağırlık ile denize atılmak. Ölüm süresi iki veya üç dakika arası değişir. Solunum yetmezliğinden ciğerlerinize dolan su akciğeri parçalar. Hissedilen acı ise yüzde elli beş, kurtulma şansınız ise yüzde sıfırdır. Eşcinsellik nedeniyle tutuklanan bir kızın polis fotoğrafı. Amerika Birleşik Devletleri bin dokuz yüz kırk. Titanic batmadan sadece bir saat önce yenilen yemekte şarkılarla Tanrı bu gemiyi batırmaz deyip içkilerini yudumlarken Titanic faciası gerçekleşmiştir. Manyak bir bilim adamı insanları anüs ve ağızlarından birleştirerek bir tırtıl yapmaya karar veriyor. yüz kırk beş kişinin aşık olduğu, uğruna on üç kişinin intihar ettiği İran Şahı'nın karısı Anis el-Doleh. iki bin onda Illuminati resmi sitesinde aramızda katılmak ister misiniz diye bir anket oluşturdu. Bu ankete üç milyon Türk evet oyu kullanmıştır. Siz olsaydınız katılır mıydınız? Yorumlarda belirtin. Avustralya'da ata tecavüz eden adam at bana göz kırptı diyerek kendini savundu. Amerika'da intihar etmek isteyenler için yasa dışı hazırlanan özel şarap Poison size acı vermeden uykunuzu getirerek öldürüyor. Hangisinde gece yarısı yalnız başına kalsaydın daha çok korkardın? Tımarhane, mezarlık, morg, orman. Cevabı yorumlarda bekliyorum. Eğer Google Maps'e aşağıya bıraktığım rotayı yazıp arama yaparsanız göle doğru sürüklenen kanlı bir vücut görürsünüz. Açıklama kısmına rotanın linkini bırakacağım. iki bin yedi yılında Endonezya'da yapılan bir genel ev baskınında tıraşlanmış bir orangutan kurtarıldı. Yaklaşık iki senedir seks kölesi olarak kullanılan hayvan kısa bir süre sonra hayatını kaybetti. Amerika Birleşik Devletleri'nde dünyanın düz olduğunu ispat etmek için ev yapımı bir roket ile atmosfere çıkmak isteyen resimde gördüğünüz adam yere çakılarak hayatını kaybetti. Hamam böcekleri insanlardan tiksinir. Eğer bir insan ona dokunursa hızla uzaklaşır ve kendini temizler. Osmanlı'da cellatlar sağır seçilirdi. Çünkü idam edilen kişinin çığlıklarını veya merhamet et demelerini duymaması için. Illuminati'ye katıldığınız an altı trilyon altı yüz altmış altı milyon altı yüz altmış altı bin euro hesabınıza aktarılır. Orta Çağ'ın en garip hastalıklarından dans vebası çağın en garip hastalığıydı. bin beş yüz on sekiz yılında Salzburg'da başlayan veba yüzünden dört yüz kişi haftalarca dans ederek öldü.
on iki yaşındaki oğlunu hamama götürüp pazarlayan sevgilisini ve hamamdaki yirmi bir kişiyi baltayla parçalayan ilk kadın kabadayı. Hanzade namı diğer Baltalı Hano. bin sekiz yüz yılların sonlarında Osmanlı döneminin en ünlü kabadayısıdır. İnsanların yüzde doksan yedisi evde tek olduğunda onunla beraber bir varlığın olduğunu düşünür.
Evet arkadaşlar, videoyu yarıda kestim. Geri kalan kısmı ise Deep Web ile alakalı bilgiler.
Gördüğünüz kişi Deep Web'ten bir katil. on dokuz yaşında bir erkek ve kız olmak istiyor. Bunun için evlere gidip kızları parçalıyor ve derilerini yüzüp üzerine giyiyor. Deep Web'in en karanlık katilleri isimlerini henüz bulamadı. Deep Web'de ölülerle sevişen ve cinsel ilişkiye giren birisi. Ölü sevicilik. Deep Web'de çocukları bu hale getirip zorla Tanrı'ya küfür ettiren, şeytana hizmet eden insanlar var. Deep Web'in karanlık ve ürkütücü sitelerinin birinde Vampires adlı altında bir grup vardır. Ve bu gruba üye olmak için herkes birbirinin kanını içmek zorundadır. Hem de bir bardak dolusu. Deep Web'deki bir seri katil babasını öldürüyor ve babasının derisiyle yüzüne maske yapıyor. Gördüğümüz her tavşan bazen tatlı olmuyor. Bu fotoğrafta gördüğünüz tavşan ise Deep Web'de bir katil. Kaçırdığı çocukları tecavüz edip videoyu kaydediyor. Ardından gözlerini oyarak ailelerine yolluyor. Resimde gördüğünüz Deep Web'de satılan seks kölelerinden sadece bir tanesi. Deep Web'de rahatsız edici video paylaşımları yapan Satan altmış altı X kullanıcı adlı kişinin videolarını izleyen binlerce kişi de kusma, mide bulantısı ve psikolojik etki bırakıyor. Deep Web'de bulunan tek Türk seri katil Cihat Karga'dır. Deep Web'in forumundan bulduğum bir fotoğraf. Çocuklara bir şey izletip beyinlerini yıkıyorlar. Çocukların ruh sağlığını bozuyor. Sonra da deneyler için kullanıyorlar. Gördüğünüz bu fotoğraf Deep Web'de cinsel ilişki için satılan ölü kadının bedeni.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz alttan like butonuna basmayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz buradan da kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer videoyu izlemediyseniz videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.